Bakın kardeşlerim, şimdi bir kimsenin anne babası vefat etse ve kabirde olduğu azap çekse, Allah muhafaza, kabir azabı haktır kardeşlerim, biliyorsunuz. Yani günahkar olan birçok kimse kabir azabı çekecek, Allah muhafaza. Ve kabirde azap gören bir kimsenin diyor evladı küçük ya, o hocanın karşısına gitse, bir besmele okusa, vallahi diyor Allah Azze ve Celle o besmelenin hürmetine o kabir azabı çeken annenin babanın diyor kabir azabını kaldırır. Ve Mahmud Efendi Hazretleri buyuruyorlar kardeşlerim. Bir kimsenin diyor evladı medresede okuyup da anne babasının kabir azabı çektiğini duymadık. Elhamdülillah. Ya kardeşlerim, ya şimdi medrese okumanın ya da çocuklara Allah öğretmenin, onlara dini öğretmenin, hani nasıl olabilir ya biz niye kabir azabı görmüyoruz dercesine hani bir soru olabilir. Bakın şunu anlatayım size. Bir kabristanlıkta oranın önünden geçen mübarek zatlardan bir tanesi kabristanlığa şöyle bir bakıyor, yani tecelli ediyor. Biliyorsunuz Allah Azze ve Celle'nin birçok kulları vardır ki artık Mevla gözlerinden perdeyi kaldırmış, kabirde kimler ne yapabiliyor çok rahat bir şekilde görebiliyorlar. O kabristanlıktan geçerken bakıyor ki birçok kimse eziyet altında. Diğer iyi olan bazı bir takım kimseler de o eziyet görenlerin seslerinden rahatsızlar. Eziyet görmüyorlar ama oradaki o seslerden rahatsızlar. Ve oradan diyor geçtim. Daha sonra tekrardan işim bittikten sonra oradan geçerken baktım ki hiçbir kimse kabirde eziyet görmüyor. Herkes ikramlar içinde, herkes rahat ediyor. Allah Allah. Ve kabirden diyor bir kimseye sordum. Ya ben iki saat, üç saat önce buradan geçtim. Burada birçok kimse eziyet görüyordu. Şimdi ise hepiniz rahmettesiniz, hepiniz mutluluktasınız, hepiniz rızıklanıyorsunuz. Kabirden bir kimse diyor ki, buradan diyor bir talebe geçti ve talebe Fatiha'yı okudu, bu sevabını diyor kabristandakilere bahşetti. Kıymetli kardeşlerim, birçok kitapta görmüştüm. Orada diyor ki bir talebe bir kabristanlıktan geçer, oradan bir Fatiha okursa orada diyor kırk gün azabı kaldırır Allah Azze ve Celle.
Düşünün, hiç tanımadığın bir kimse insanlara, Müslümanlara sen Fatiha okuyorsun, Allah Azze ve Celle azabı kaldırıyor. Medrese okuyan bir çocuğun annesinden, babasından niçin kaldırmasın kardeşlerim? Kaldırır değil mi? Elhamdülillah. İşte Besmele.